Darwinizme inanma çok tarihin gerilerine kadar gidiyor. Yani tarihin en ilkel çağlarında bile var.
Evet.
Yani aynısı. Bakın İbn-i Miskeveyh çıktı hoca anlattı. Aynısı Darwin'den daha da kapsamlı anlatıyor İbn-i Miskeveyh.
Evet.
Yani onun araştırması falan da yoktu. Eski Sümer aynısıdır. Eski Mısır aynısıdır. Eski Yunan aynısıdır. Yani birçok eski medeniyetlerde bu pagan dini var.
Evet. Evet.
Yani bu sapkın din vardır. Bilim ve sanat tabi tutucu düşüncede, yani cahil anlayışta uzak tutuldu. Yani bilimden korktu insanlar. Ya sanattan korktular. Sanatı dışa ittiler. Dolayısıyla bilimi de dışa itmiş oldular. Halbuki Kur'an'ın bütünü zaten bilimle iç içedir ve Kur'an bize bilimi emrediyor.
Evet. Evet inşallah.
Yani bilim Allah'ın dünyayı bizim anlamamız için yarattığı bir nimet.
Evet maşallah.
İlk ayet oku.
Tabii yani yaratılışı biz zaten bilimle anlarız. Allah'ın bütün sanatını bilimle anlarız. Biz kromozomlar neyle anladık?
Evet.
Bilimle anladık. Bu kadar resmi neyle elde ettik? Paleontoloji bilimiyle.
Evet.
Buradaki araştırmalar neyle? Jeolojiyle.
Evet.
Değil mi? Biyolojiyle bunları öğreniyoruz.
Evet.
Fizik bilimiyle bunların yapısını öğreniyoruz. Kimyayla diğer yapısını öğreniyoruz.
Evet.
Değil mi? Elektron mikroskopla hücrenin yapısını öğreniyoruz. Bilim Allah'ın sanatını bize anlatıyor zaten.
Evet maşallah.
Bilim olmadan biz Allah'ın sanatının çok az bir kısmını öğrenebiliriz. Bilimle din iç içedir zaten. Bir bütünleyicidir.
Evet.